Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi?
Kilo
Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Yine yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Enerjik, dinamik kanalımda yepyeni konularla haftada dört yeni konumla karşınızdayım. Anlatmaya doymuyorum çünkü sizleri çok seviyorum. Bugün bu videom özellikle anne babalara. Şimdi anne baba oluyoruz ama nasıl anne bir baba oluyoruz? İyi bir ebeveyn mi oluyoruz, kötü bir ebeveyn mi oluyoruz? Belki bu videomu siz izleyeceksiniz. Çocuklarınıza karşı davranışlarınızı değiştirmede oldukça etkili olacak. Bu söylediklerimi çocuklarınıza asla yapmayın. Çünkü çocuklarınız sizin söylemlerinizden ve davranışlarınızdan yüzde doksan etkileniyor. Öncelikle ailelerin çocuklarına, beden imajlarına olan tepkileri, akran zorbalığı, ergen psikolojisi ve diğerlerin çocuğunuza uyguladığı psikolojiyi bilmek oldukça önemli. Şimdi neden bu videoyu çekiyorum? Öncelikle çok sık karşılaşmaya başladım. Çünkü çocuklarımız artık anne babalarına bazı şeyleri anlatamamaya başladılar. Ve bu da zamanla yeme bozukluğuna dönüşüp çocuğun kilolu olabilir. Bu daha da obez olmasına, morbid olmasına götürebilir. Aman dedi bu çocuk, özellikle çocuklarınıza bunları uygulamanızı istemiyorum. Şimdi siz farkında olmadan bazı söylemlerinizle çocuklarınızın beden imajlarına bazı mesajlar verebilirsiniz. Bunu isteyerek de yapabilirsiniz, istemeyerek de yapabilirsiniz. Öncelikle burada söylemleriniz çok önemli. Çocuğa örnekler oluşturacağız ama iyi örnekler oluşturacağız. Şimdi çocuğumuzun zayıflamasını istiyoruz ama örnekler oluşturarak işte bu besinler daha sağlıklı, bu besinler daha sağlıksız, böyle yaparsak daha güzel olur. Hadi yürüyüş yapalım, hadi dışarıya çıkalım gibi söylemler burada olumlu olacaktır. İkinci seçenek, onlara olumlu söylemler yapacağız. Bunu yaptığında kendini çok daha iyi hissedeceksin. Kendini iyi hissetmeye ne dersin? Ders başarını arttırmaya ne dersin? Hadi yapalım birlikte. Daha mutlu olacaksın. Hayatın değişecek. Ve üçüncü madde, çocuklarımıza sanal ortamda, medyada, sosyal medyada gördüklerinin gerçek olmadığını, bu medyaların kandırmaca, e, görünenden çok daha farklı bir kesim olduğunu söyleyeceğiz. Bu sefer telefon bağımlısı, internette sürekli gördüklerine özenen, sürekli o kişileri isteyen, o kişi gibi olmak istiyorum, onun gibi giyinmek istiyorum, onun beden imajına girip çocuklarımıza anoreksiya, bulimia nervozu olmasından kurtarmamız gerekli. Çünkü çocuğumuz onu görüyor ve o şekilde olmak için, yani şu an internette anoreksiya olan birçok kişi dahil var. Bunlara özeniyorlar.
Yani bu dediğim kendi kendine kusturma, yedikten sonra kusma ya da bir gün yiyip üç gün aç kalma. Bu şekilde beslenmenin değil, daha dengeli, sağlıklı, karbonhidrat, protein, yağ oranının daha orantılı alındığı bir beslenme modelini çocuğumuza birlikte oluşturmamız gerekli. Şimdi anne babalar bana çocuklarını getiriyorlar. Diyor ki çocuğum kilolu, çocuğumun zayıflamasını istiyorum diyorlar. Fakat biz burada çocuğun zayıflamasını değil, çocuk burada suçlu değil. Şimdi anne baba geliyor, çocuğu da içeri giriyor, anne baba da giriyor, oturuyorlar, çocuk karşımda. E anne kilolu, e baba kilolu, e çocuk nasıl kilolu olmasın? Şimdi makarna pişen evde ben de makarna yerim. Mesela ben pazar günü köyümdeydim, evimdeydim. Köy ekmeği var tabii ki de yedim. Ama ofisimdeyken yemiyorum. Yani insan gördüklerinden, çevresinden yüzde seksen etkileniyor. Yani eğer siz bir çocuğunuzun daha sağlıklı olsun, daha zinde olsun, daha bedeni daha güzel görünsün istiyorsanız öncelikle evimizde biz kendimiz dikkat edeceğiz. Anne babalar, siz beslenmeyi düzeltmezseniz o çocuk nasıl düzeltecek? Siz sofraya sağlıklı besinleri koyar iseniz çocuk o sağlıklı besinlere alışacak. Mesela bana anne babalar çocuklarını getiriyor. Diyor ki benim çocuğum asla sebze yemez. Asla yumurta yemez. Şimdi soruyorum annesine, e siz yiyor musunuz? Ben de yumurta yemem. E çocuk aynısını yapıyor aslında baktığınızda. Anne yumurta yemediği için çocukken çocuğa da yumurta yedirmemiş. Yani çocuğun beslenmesi aslında ne zaman oluşuyor biliyor musunuz? E, özellikle bir çocuğun kilolu olup olmayacağı sıfır iki yaş aralığında belirliyor. sıfır iki yaş aralığında çocuğunuzu nasıl beslerseniz o zaman yağ hücre sayıları, yağ hücre sayıları oluşuyor. Daha sonra oluşan yağ hücrelerini büyütmek yine bizim elimizde. Kötü beslenmeyle büyüyor aslında. sıfır iki yaşta siz çocuğunuza ek gıdaya geçerken yanlış ve ek gıda geçiş sıralaması uyguluyorsanız da bu da çocuğunuzun zamanla obez olmasını sağlıyor. Yani anne babalar, burada lafım size, birazcık böyle iğneleyici konuşuyorum ama yani siz beslenmeyi değiştirmediğiniz sürece bir çocuğunuzdan daha iyi bir beslenme modeli bekleyemezsiniz. İlk önce ev halkını değiştireceğiz. Sofraya sebze koyacağız. Siz de sebze yemiyorsanız kendiniz zorlayacaksınız ki çocuk da zorlasın. Bu şekilde hem çocuğunuza daha iyi yönde katkı olacaksınız. Ve çocuğunuza iyi bir iletişim sağlayacaksınız. Yani çocuğunuz bir şeyleri, bir derdi anlatırken sizden çekinmeyecek. Atıyorum sınıfta Ahmet Şişko, Zeynep Şişko diye dalga geçip bunu içine atarsa, bu çocuk zamanla anoreksik, bulimia olursa size söyleyemezse ne anlamı var? Çocuk sizinle rahat rahat iletişim kurmalı. Sizi arkasında bir güç olarak hissetmeli. Zamanla ne yapacaksınız? Okulda öğretmenleri, müdürleri ziyaret edeceksiniz. Bakın okulda böyle bir problemler var mı? Çocuk anlatamıyor olabilir. Siz bu şekilde çocuğunuzu güvende hissettireceksiniz. Diğer bir madde, gerekirse baktınız siz gerekli desteği veremiyorsunuz, profesyonel destek alacaksınız. Fakat çocuğunuzun beden imaj algılarında sizin ufak bir söyleminiz dahil çocuğu depresyona sokabilir ve onun bulimik anoreksik olmasına sebep olabilir. O yüzden çocuklarımıza bu şekilde baskı yapmıyoruz. Çocuklarımıza kendi beslenmemizle, onları daha sağlıklı beslenmeye teşvik ederek, kendimizle bir faaliyet göstererek onların yanında en güzel destekçi oluyoruz. Fakat Her şey kıvamında ve tadında güzel. Bazen pizza yersiniz, bazen evde tamamen sebze yersiniz. Bu şekilde bir beslenme modülü hem çocuğunuzun sosyal medya algılarına kanmadan, internete kanmadan normal doğasına uygun bir beslenme modülü eminim oturtacaktır. Yine güzel bir videonun sonuna geldik ama bu dediklerimi çocuklarınıza asla uygulamayın. Sizleri çok seviyorum. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Hoşça kalın.